La yegurrenneke tekallubul lezine keferu fil bilad. Şimdi Allah Celle Celaluhu bize kafirleri tanıtıyor. Ey Müslümanlar! Siz kafirlerin halini görüyorsunuz. Onların nimet içerisinde, mal mülk içerisinde ihtişamlı hayatlarını görüyorsunuz. Onları siz bir şey zannediyorsunuz. Halbuki la yegurrenneke, seni aldatmasın. Tekallubul lezine keferu fil bilad. O kafirlerin dünyada dolaşıp ticaret yapıp efendim arabalar, uçaklar, helikopterler, yatlar, şunlar bunlar. Takallub, dolaşmaları, gezmeleri. Adam bütün ihtişamlı, parası çok, bütün dünyada efendim seyahat ediyorlar, turizm, turizm işleri vesaire. Adam gidiyor, bütün nimetlere konuyor. Mevla buyuruyor ki kullarım, onların bu dolaşmaları sizi aldatmasın. Onlar geziyorlar, tozuyorlar denizlere, havalara, karalara, dağlara, tepelere. Efendim, metaun kalil, az bir istifade bu. Az bir istifade. Tatil ne oluyor? Bitiyor. Mesela adam gidiyor bir yere, bir otele, bir devre mülke. Orada diyelim on beş gün kalıyor. Kaldıktan sonra o otelin sahibi geliyor. Beyefendi kapıyı tıklıyor. Ne oldu? Sizin gününüz doldu. Anahtarı beş saat sonra teslim edin. Allah Celle Celaluhu metaun kalil. Bu dünyada bir devre mülke benziyor. Bizden evvelki efendim dedelerimiz gitti. Anahtarı teslim et. Onlardan evvel, ondan evvel, ondan evvel, ondan. Şimdi bize verildi bu anahtar. Ey Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, ha, al bakalım. Birkaç gün bu dünyada sen de bir <clears throat> yaşa. Ondan sonra metaun kalil, az sen kal. Biraz sonra devre mülkün günü bitecek. Anahtarları alayım beyefendi. Şu anahtarları getirin bakalım. Bir de ödemeler var. Yedin, içtin, hayat sürdün. Efendim bu kadar ödeme programı çıkartıyor sana. Ee, efendim fazla yediysen ona göre çok ödetirler. Dünyada öyle. İnsan zannediyor istediğimi yaparım. Evet, yaparsın. Bu devre mülkün bitiş bir günü var. Ölünce anahtarları alacaklar. Metaun galil, az bir istifade. Sümme mevahum cehennem. Sonra cehenneme varacak onlar diyor. Ve bisel mihad. Ne kadar kötü bir döşek. <clears throat> Mihad kelimesi <clears throat> döşek manasına geliyor. Kur'an-ı Kerim bu konuyla alakalı çok farklı ayet-i kerimelerle çok güzel izah ediyor. Ve la yahsebennellezine keferu. O kafirler zannetmesinler ennemâ numli lehum hayrun li enfusihim. Onlara verdiğimiz bu ömür sermayesi. Hani kötüler ölmez derler ya. Hakikaten bakıyorsunuz Afrika'daki efendim mazlum halk, efendim mağdur halk, Müslümanlar kırk elli sene yaşıyor mesela. Sudan halkı efendim sıcak bölgede mesela sıcakta yemek dayanmıyor. Buzdolabına koyduğun zaman dayanıyor. İnsan yapısı da aynı. Sıcak bölgelerdeki ömür sermayeleri kısa oluyor. kırk elli sene. Orta bölgelerde altmış yetmiş sene. Soğuk bölgelere doğru gittiğiniz zaman Finlandiya taraflarında vesaire doksan seneyi aşıyor. Yani insanın bedeni de neticede bir ham madde oluyor.
Allah Celle Celaluhu da ve la yahsebennellezine keferu, kafirler ennemâ numli lehum, onlara verdiğimiz mühlet hayrun li enfusim, kendileri için hayırlıdır. Geçen böyle bir tespitte bulunmuştuk. Bu bir tespit tabii. Katılıp katılmama serbestliği vardır. Yani bir bölge sıcaksa onlar İslam'a da sıcak oluyorlar. Mesela baktığımız zaman Cezayir, Tunus, Fas, Mısır, efendim, Pakistan, Afganistan, Arabistan <clears throat> o bölgelere genel olarak, şerit olarak baktığımız zaman bu bir tespit. İslam'a sıcak bölge İslam'a sıcak oluyor. Orta kuşak biraz orta oluyor. Soğuk bölge İslam'a soğuk oluyorlar baktığınız zaman. Efendim. Ve la yahsebenne, şimdi bu ayeti kerimede onlara mühlet vermem. E, hakikaten onlar çok yaşıyorlar. E, Numli lehum, verdiğimiz mühlet hayrun li enfusihim. Kendileri için hayır zannetmesinler. İnnemâ numli lehum, biz onlara mühlet veriyoruz. Liyezdâdu isma, günahları çoğalsın. Ve lehum azabun muhin. Allah aceleci değil. Sonsuz cehenneme gireceklerinden dolayı Allah'a sırt döndüklerinden Mevla onlara da müsaade ediyor. Onlar da kendilerini isyanla, tuğyanla, Allah'ın mülkünde Allah'a sırt dönmekle tescillemiş oluyorlar. Onun için Mevla Teala müsaade ediyorum. Yani hemen pat diye bir suçtan dolayı atıp cehenneme atsam, e, Ya Rabbim ne yaptım? Ama Mevla müsaade ediyor, hayat veriyor, her türlü nimeti veriyor. O da cehenneme girince Mevla diyecek, ben sana hayat da verdim, nimet de verdim, her şeyi de verdim. Ömrünü de çok ettim. Bak adamın ömrü elli seneydi, bana kulluktan ayrılmadı. Senestedricuhum, onlara istidrac yoluyla bölüm bölüm cehenneme doğru çekeriz. Min haçle alemun ve umli lehum, bir mühlet veririz. İnne keydi metin, azabımız çok. Bizim keyd kelimesi Allah hile kurmaz, tuzak. Yani metin çok güçlüdür. Zannedersin ki bir nimet. Fakat işte o nimet, onun büyük bir hesabı vardır. Şimdi bir başka ayet-i kerimede eyahsebun ennema numiddu bihim min malin ve benin. Mallarla, evlatlarla verdiğimiz nimetleri zannetmesinler. Nusari lehum fil hayrat. Onlara hayrı hemen veriyoruz. Alın bakalım dünyada yiyin için hayat sürün. Ahirette la nasibe lehum fil ahiret. Ahirette nasip kalmıyor. <laughs> Bella şunun farkında değiller. Ancak Allah'ın verdiği sağlığı, malı Allah'ın yolunda kullanırsa güzel olur. Med dünya fil ahire illa misli ma yec'al ahadukum isba'u fil yem felyanzur ma yerca. Tirmizi hadisi müthiş. Dünya ahirete göre elinizi, burası bir deniz olsa, denize daldırsanız, denizden çıkarttın, ne kadar elin su alır? Denize daldırdığın, okyanusa daldırdığın elin avuç bile değil, avuç demiyor burada, isba diyor. Parmak. Elini böyle de, ne kadar su alırsın? Dünya o kadar küçük bir yer. Başlandığından itibaren bize verilen dönem ne kadar? Kabirde ne kadar bekleniyor? Ondan sonra mahşerde binlerce sene, yedi bin sene, on bin sene, elli bin sene. Ondan sonra sonsuzluk başlıyor.
Şu ayeti kerime çok ürperticidir. Dikkatli olalım. Allah'ımız buyuruyor ki cehennemin en rahat döşeği, cehennemde en rahat yer. Lehum min cehenneme mihadun, cehennemin bir döşeği vardır. Ve min fevkihim, o döşeğin üstünde de gavaşun, efendim örtü vardır diyor. O bahsettiği döşek dikenli, demirli izahatlarda var. Adamın üzerine yatırıyorlar, cos diyor. Üstündeki yorgan dediğimizde ayet bu ayet, inkar eden kafir olur. Adamı da üstten kilitliyorlar böyle. Kezalike neciz zalimin. Zalimleri böyle cezalandıracağız diyor. Ayettir bu. Bir başka ayeti kerimede de yine Zümer suresi lehum min fevkihim zulel. O insanların üzerinde cehennemin en rahat yeri bu. Yani döşeği, adam bir istirahat edeyim dediği yer. Lehum min fevkihim zulel. Üstlerinde efendim katman katman azaplar var. Azap, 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 azap. Zulel kelimesi tabaka tabaka. Ve min tahtihim zulel. Altında da tabaka tabaka azap çeşitlerinin üzerine yatırılıyor. Azap çeşitleri üzerine bastırılıyor. Arada kalıyor. Zalike yuhavvifullahu bi ibade. Allah kullarını böyle ikaz ediyor. Kullarım, bak bana kafa tuttuğunuz çok büyük bir merci olan Allah'a kafa tutuyorsunuz. İnsanlar ya bu hoca ne diyor? Ya hocanın dediği senin gibi bir kul. Hocayı da seni de bağlayan Allah Celle Celaluhu. Mevla buyuruyor ki Allah olarak ben kullarımı ikaz ediyorum. Şimdi bu ikaz benim için de geçerli, dinleyen için de geçerli, herkes için geçerli. Adam diyor ben istediğimi yaparım. Biliyorum istediğini yaparsın da ölünce o yataklardan nasıl kurtulacak? Onu bana söyle. Yani kendi kendine efendim konuşmakla bu işi çözemeyiz. Ahirette inkar ediyorum demekle de bu iş olmuyor. Dünyaya gelmek elinde olmadığı gibi, yaşamak elimizde olmadığı gibi, ölmek elimizde olmadığı gibi, dirilmek de elimizde değil. O zaman Rabbimizin mülkünde yaşıyorsak sahibimizi tanıyalım, kulluk edelim, kurtaralım.